وَبَثَّ ف۪يهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ. Her türlü canlıdan Allah oraya saçmış, serpiştirmiş, yerleştirmiştir yeryüzünün içerisine. وَاَنْزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً. Biz gökyüzünden su indirdik. فَأَنْبَتْنَا ف۪يهَا مِنْ كُلِّ زَوْجٍ كَرِيمٍ. Ve biz o yeryüzünde her türlü güzel bitkiden çift çift yarattık diyor Allah Azze ve Celle. هَذَا خَلْقُ اللّٰهِ. İşte bu Allah'ın yarattığıdır. فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ. Allah'ın dışında taptıklarınız ne yaratmış? Gösterin bakalım. Bunlar bizim Rabbimizin yarattıklarıdır. Hadi siz de ibadet ettiğiniz, bizim ilahımızdır dediğiniz varlıkların yarattıklarını bir gösterin de görelim bakalım. بَلِ الظَّالِمُونَ ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ. Bilakis zalimler açık bir sapıklık içerisindedirler buyuruyor Allah Azze ve Celle. خَلَقَ السَّمَاوَاتِ بِغَيْرِ عَمَدٍ تَرَوْنَهَا. Allah direksiz bir şekilde ve sizin gözlerinizle göreceğiniz bir şekilde Allah gökleri direksiz bir şekilde yükseltmiştir diyor Allah Azze ve Celle. Yeryüzünde altına direk koymadan senin üstüne tavan koyabilecek olan hiçbir güç var mıdır? Bütün insanlık toplansın bakalım bir araya. Altına direk koymadan senin üzerindeki bir kütleyi senin üzerinde yükseltsin bakalım. Bunu yapabilecek kimse var mıdır? Bunu yapabilecek hiç kimse yoktur. Yaptı diyelim, onu havada öyle asılı tutsun bakalım. Var mıdır bunu yapabilecek? İnna Allaha yumsiku s-semavati vel ardi en tezula ve le in zalata in emsekahuma min ahadin min ba'dihi. Allah gökyüzünü havada asılı tutmaktadır diyor Allah azze ve Celle. Allah semayı havada asılı tutmaktadır. Eğer Allah onu bırakırsa Allah'ın dışında hiçbir güç onu havada, onu ayakta tutabilecek değildir diyor. O Allah gökyüzünü direksiz bir şekilde yükseltmiştir. Ve bu gökyüzü kardeşlerim sadece bir yıldız ki milyarlarca yıldız vardır. Dünyadan 10 kat, 15 kat, 100 kat, 1 milyon kat dünyadan büyük olan gök cisimleri vardır. Dünyadan daha ağır olan gök cisimleri vardır. Ama buna rağmen Allah Azze ve Celle bunu böyle havada bu şekilde asılı tutuyor. Niye? İnsanlara kudretini ve gücünü göstermek için. Ben öyle bir Allah'ım ki benim gücümün ve kudretimin sınırı yoktur diyor Allah Azze ve Celle. Alın size işte. Bunu havada böyle asılı tutuyorum. Başka? وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ اَنْ تَمِيدَ بِكُمْ. Yer sizi sallamasın diye yerin üzerine kazıklar çakan, yerin üzerine dağlar çakan da yine Allah'ın kendisidir diyor Allah Azze ve Celle. Allah yeri bizim ayağımızın altında bir beşik gibi, bir yaygı gibi Allah Azze ve Celle düzeltti. Ama bütün düzlükler, mesela şöyle bir düzlük düşünün. Şurada 7 milyon insan yaşıyor.
Burada 3 milyon insan yaşıyor. Ne olur? Şöyle olur. Veya şöyle olur. Doğru mu? Dünyanın her tarafında insan sayısı birbirinden farklıdır. Peki bu düzlük nasıl böyle düz duruyor? Allah Azze ve Celle'nin yeryüzüne çakmış olduğu kazıklarla, yani senin görmüş olduğun dağlarla Allah yeryüzünü dengede tutuyor. Peki bu dağlar nasıl oluyor biliyor musunuz kardeşler? وَتَرَى الْجِبَالَ تَحْسَبُهَا جَامِدَةً وَهِيَ تَمُرُّ مَرَّ السَّحَابِ. Sen dağları görürsün, onları donuk zannedersin. Fakat onlar bulutların hareket ettiği gibi onlar hareket etmektedir diyor Allah Azze ve Celle. Senin baktığın zaman yerli yerinde durduğunu düşündüğün o dağ aslında bulutların hareket ettiği gibi hareket ediyor. Kıtalar, yeryüzü sürekli bir şekilde hareket halindedir kardeşlerim. Hareket ederken kıtalar karşı karşıya geldikleri zaman çarpışıyorlar. Çarpıştıkları zaman birbirlerine güçlü olan aşağıya doğru iniyor, diğeri de yukarıya doğru çıkıyor şu şekilde. Şöyle. Alın size dağ oldu işte. Allah dağı böyle oluşturuyor. Birbirlerine çarpıyorlar. Bir tanesi şöyle aşağı çıkıyor, bir tanesi böyle yukarı çıkıyor. Bu dağın kökü oluyor ki 9 kilometrelik bir dağın 123 kilometre altta kökü vardır. Yani neredeyse dağın kendisinin 10 katından daha fazla dağın altında kökü vardır. Şu şekilde Allah Azze ve Celle dağları oluşturuyor. Depremler oluyor. Depremler olduğu zaman kayalar çatlıyor. Bazı kütleler yukarıya doğru çıkıyorlar. Bazı kütleler aşağıya doğru iniyorlar. Birbirlerine geçiyorlar. Allah Azze ve Celle dağları oluşturuyor. Lavlar patlıyor yanardağlar vesilesiyle. Yeryüzüne geliyor. Daha sonra onlar yeryüzünde soğuyup kütle haline geliyorlar. Allah Azze ve Celle onlarla dağları oluşturuyor. Niye bütün bunların hepsi niye? Senin ayağının altındaki halı, yani yeryüzü senin ayağının altından kaymasın diye. Allah yeryüzünü çakmış olduğu kazıklarla, dağlarla dengede tutuyor. Başka? وَبَسَّ ف۪يهَا مِنْ كُلِّ دَابَّةٍ. Allah orada çeşit çeşit canlıları kılmıştır. 2016 yılı itibariyle bilimin tespit ettiği 8 milyon 700 bin adet canlı vardır kardeşlerim karada. 2016 itibariyle bilimin tespit ettiği karada 8 milyon 700 bin adet farklı canlı türü vardır. Denizde ismi konulabilmiş 1,5 milyon tane canlı türü vardır suyun içerisinde ve bilim adamları bu sayının 100 milyon olduğunu tahmin ediyorlar. Allah sularda birbirinden farklı çeşit çeşit tür tür canlı olan 100 milyona yakın insan yarattığını Allah Azze ve Celle'nin düşünüyorlar. Daha geçen sene 133 çeşit ayrı çeşit canlı tespit edildi. Allah Azze ve Celle'nin yaratmış olduğu 133 çeşit canlı tespit edildi. Bunları yapan kimdir kardeşlerim?
Dünyanın en iyi ustası bile iki tane ürünü aynı anda üretemez. Bir tane üretir bitirir, ondan sonra öbürünü üretir. Ama Allah Azze ve Celle her daim yaratıyor. Her daim yaratıyor. Buyuruyor ki Nahl suresinde وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Sizin bilmediklerinizi de yaratıyor Allah Azze ve Celle. Siz zannediyor musunuz ki Allah'ın yarattıkları ayet-i kerimede zikrettiği atlar, katırlar, eşekler, develer bunlardan ibarettir? Böyle mi zannediyorsunuz diyor Allah. وَيَخْلُقُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah sizin bilmediklerinizi yaratıyor. Başka ne yapıyor Allah? Gökyüzünden suyu indiriyor. O senin böyle cansız, donuk, katı olarak gördüğün toprak yok mu o toprak? Suyun orayla buluşmasıyla beraber şu an bizim bildiğimiz 400 bin çeşit çift bitki vardır sadece. Bu bizim bildiğimizdir tabii. Allah bizim bilmediklerimizi de yaratmaktadır. Allah Azze ve Celle su ile toprak buluştuğu anda 400 bin çeşit senin bildiğin bitkiyi Allah o cansız topraktan çıkarıyor. Bir tane tohum atıyorsun toprağa. O tohum toprağın altına gidiyor. Elma elma olacağını biliyor. Armut armut olacağını biliyor. Buğday buğday olacağını biliyor. Mesela hiç şöyle bir şey olmuyor. Yani sen tarlaya diyelim şey ektin, buğday ektin. 3 ay sonra hasat zamanı bir geldin ki Antep fıstığı çıkmış. Hiç böyle bir şey duydun mu? Mümkün değil. Kafası karışmıyor toprağın. Suyun kafası karışmıyor, bitkinin kafası karışmıyor. Peki bunlar canlı varlıklar mıdır? Bunlar daha doğrusu akıllı varlıklar mıdır bunlar? Evet canlıdırlar fakat bunlar akıllı varlıklar değildir. Bütün bunları birbirinden ayırıp, bütün bunları çeşit çeşit güzellikte yaratan kimdir? Bunların hepsini yaratan Allah'tır. Şimdi Allah bunları söyledi ya kardeşlerim. Ondan sonra müşriklere şimdi Allah davetiyede bulunuyor. Müşriklere diyor ki "Hâzâ halkullah." Bu Allah'ın yarattığı. فَأَرُونِي مَاذَا خَلَقَ الَّذ۪ينَ مِنْ دُونِهِ. Allah'ın dışında taptıklarınız ne yaratmış? Onu gösterin bakalım diyor Allah Azze ve Celle. Yaratan kimse ibadet edilmeyi ve kulluk edilmeyi hak eden de odur. Aha ben Allah'ım ve bunlar da benim yarattıklarımdır. Siz de bunları benim yarattığımı kabul ediyorsunuz. Hadi Lat'ın yarattıklarını gösterin. Hadi Uzza'nın yarattıklarını gösterin. Hadi atalarınızın yarattığını gösterin. Hadi demokrasinizin yarattığını gösterin. Hani kabirlerinizde size şifa verdiğine inandığınız, türbelerinden dünyayı idare ettiğine inandığınız insanların yarattıklarını gösterin bir bakalım. Nerede? Yok. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki müşriklerle dalga geçiyor. Onları küçümsüyor. Onların ne kadar akılsız olduklarını gösteriyor. Em ce'alû lillahi şurakâ'a halakû kehalqihi feteşâbehel halku aleyhim. Yoksa Allah'ın ortakları da yarattı da Allah'ın yarattığıyla ortakların yarattığı birbirine karıştı. Ondan mı bunların kafası karıştı Allah'a şirk koşuyorlar diyor. Niye Allah'a şirk koşuyorsunuz?
Allah'ın ortakları bir şey yarattı da ha olabilir bunlar da Allah olabilir diye bir şüpheye mi düştünüz de bunlara kulluk ediyorsunuz diyor. İnnellezîne ted'ûne min dûnillâhi len yehluqû zubâben velev ijtema'û leh ve in yeslubhumu'z-zubâbu şey'en lâ yestenqizuhu min da'ufa't-tâlibu vel-matlûb. Allah'ın dışında ibadet ettiklerinizin tamamı bir araya toplansa bir tane sivrisinek bile yaratamaz. Bırakın sivrisinek yaratmayı. Sivrisinek onlardan bir şey çalsa sivrisineğin çaldığını sivrisinekten alamazlar. İsteyen de istenen de zayıflığa düşmüştür diyor Allah Azze ve Celle. Müşriklere meydan okuyor Rabbimiz. Diyor ki: "Kul ara'aytum şurakâekumul lezîne ted'ûne min dûnillah." Hani sizin Allah'ın dışında ibadet ettiği, Allah'ın dışında dua ettiğiniz, Allah'ın dışında dara düştüğünüzde çağırdığınız o ortaklarınız, "Erûnî mâzâ halakû minel ardı, erûnî mâzâ halakû minel ardı." Bana gösterin bakalım yeryüzünde ne yaratmışlar? Em lehum şirkun fis semâvât? Yoksa onların semalarda ortaklığı mı vardır? Em âteynâhum kitâben fehum alâ beyinetin min? Ya da biz onlara bir kitap indirmişiz de onlar bir apaçık bir delil üzere mi sizi bu batıla davet ediyorlar diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın dışında dua ettikleriniz, kabirlerinin etrafında döndükleriniz, onlardan yardım istediğiniz, size çocuk verdiğini düşündüğünüz, medet medet diye bağırıp çağırdıklarınız var ya diyor Allah Azze ve Celle. Hadi yaratsınlar bakalım. Yaratabiliyorlarsa gelsinler, buyursunlar, yaratsınlar diyor Allah Azze ve Celle. Yaratabilirler mi? Yaratamazlar. Yaratan kimse, yoktan var eden kimse, insanların kendisine ibadet etmesi gereken varlık da odur. Ve bu tevhidin en açık delillerinden bir tanesidir kardeşlerim. Tevhidin en açık delillerinden bir tanesidir. Yaratan kim ise ibadet edilmesi gereken de odur. Ama Rabbimiz ne buyurdu? بَلِ الظَّالِمُونَ ف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ. Fakat o zalimler apaçık bir sapkınlık, apaçık bir dalalet içerisindedirler buyurdu Rabbimiz Azze ve Celle.